Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Ön lisans İlahiyat Arapça üç ders kitabının yüz birinci sayfasında ismi mevsul mevzuunda kalmıştık. En son müzekker ellezî, ellezî, ellezîne, ellezîne, ellezâne, ellezeyni merfu, mensup ve mecrur halleri bu şekilde. Müennesin de elleti, elleti, merfu, mensup, mecrur. Tesniyelerde elletâne, elleteyni, çoğullar da merfu ve mecrur hallerinde hepsi de aynı. Ellevati, ellati, ellai. Evet, şimdi devam edelim. Erillerinde olduğu gibi dişil ismi mevsullerin tekil ve çoğul biçimleri de mebnidir. Harekeleri veya biçimleri değişmez. İkil formlarda ise muğraptır. Evet, mebnidir, muğraptır. Yani ikil bir kelimenin irab edildiği gibi irab edilirler. Dolayısıyla bunların raf alameti elif, nasb ve cer alameti ya'dır. Dişil çoğullarda ellevati daha sık kullanılırken ellati ve ellevai daha az kullanılır. Ellai daha az kullanılır. Dişil ismi mevsullerde mevsullerin tekil formlarının tek lam ile yazılırken ikil ve çoğul formlarının çift lam ile yazılmış olduğunu fark etmiş olmalısınız. Bunu söylemiştik. Has ismi mevsulleri kullanabilmek için önceki ismin belirli olma zorunluluğu vardır. Eril ve dişil formlarıyla gördüğümüz bu ismi mevsullerin tekilleri ve ikilleri hem akil hem gayri akil hem için kullanılır. Fakat çoğulları yalnız akiller, yalnız yani insanlar için kullanılır. Has ismi mevsuller kendilerinden önceki isme sıfat oldukları için onun irabına, sayısına ve cinsiyetine uymak zorundadır. Şimdi anlatılanları bir örnek üzerinde inceleyelim. Aşağıda tablo içinde iki ayrı cümle bulunmaktadır. Hadarat tiflu. Tıfıl geldi. Çocuk geldi. Ra'aytu tıfle fil hadika. Çocuğu parkta gördüm. Şimdi okuyalım. Şimdi ilk cümledeki tıfıl, çocuk sözcüğünü ikinci cümleyle bağlantılayarak parkta gördüğüm çocuk geldi anlamı verecek şekilde yeni bir cümle kurmaya çalışalım. Burada ilgi kurulan sözcük et-tıfıl sözcüğüdür. Cümlede özne konumunda olup tekil ve erildir. Bu sözcüğe uygun ismi mevsul sizin de tahmin ettiğiniz üzere ellezi ismi mevsulüdür. Ra'aytu tıfle ellezî fil hadika. Evet, o şekilde oluyor arkadaşlar. Hadara tıflullezî ra'aytuhu fil hadika. Parkta gördüğüm çocuk geldi. Hadara et-tıflu ellezî. Müfret olduğu için, müzekker olduğu için ellezî geliyor. Müennes olsa elleti gelirdi. Elleteyni gelirdi nasb halinde olsa. E, raf halinde olsa ellevati gelirdi. Onlar zaten göreceğiz. Şimdilik yavaş yavaş bu şekilde devam edelim. Hadarat tıflullezî ra'aytuhu fil hadika. Peki, şimdi yukarıdaki söz cümlede kendisiyle sonraki cümle arasında ilgi kurulan ve et-tıfıl sözcüğünü ikil, çoğul ve dişil formda kullanarak cümlede meydana gelen değişimleri inceleyelim. Tabii ki hemen Şöyle biraz büyütme yapalım. Hadarat tıf ellezî ra'aytu fil hadika. Hadarat tıflan ellezâni ra'aytuhuma fil hadika. Hadaral etfal ellezîne ra'aytuhum fil hadika. Evet. Müfret hali, tesniye hali, cemi hali. Ellezâni tesniye, ellezîne cemiye. Bunlar müzekker. Müennese bakalım. Hadarat tıfletu, yani kız çocuğu geldi. Elleti ra'aytuha fil hadika. Bahçede görmüş olduğum. Hadarat et-tıfletani letani ra'aytuma fil hadika. Bahçede görmüş olduğum iki tane kız çocuğu geldi. Elletani. Hadarat et-tıflat ellevati ra'aytuhunne fil hadika. Bahçede görmüş olduğum iki tane kız çocuğu geldi. Geldi. Görmüş olduğum, işte o manayı veren ellevati, elletani, elleti. Evet. Ellezi ismi mevsulun müzekkeri, müfret, tesniye, cemi. İsmi mevsulun müfret, tesniye, cemisi. Burada raf halinde, burada da raf halinde, burada da cemi halinde. Evet. Yukarıdaki mevsullerde küçültelim. Cümlelerde ismi mevsulden sonra gelen fiillerde öznenin yapısına uygun olarak değişen bitişik nesne zamirlerine dikkat ediniz. Şimdiki, şimdi de aşağıdaki iki cümleyi inceleyelim. Şekertu tilmizellezî sa'adeni. Bana yardım eden öğrenciye teşekkür ettim. Şekertu tilmizen sa'adeni. Bana yardım eden bir öğrenciye teşekkür ettim. Has ismi mevsuller yukarıda da ifade ettiğimiz gibi ancak belirli bir isimden sonra kullanabilirler ve bu ismin sıfatı olurlar. Belirli isim derken arkadaşlar marife. Burada lam-ı tarif var. Yukarıda biri ismi mevsulle kurulan, diğeri belirsiz, burası bir sözcük işaretleyelim. Yukarıda biri ismi mevsulle kurulan, biri de belirsiz bir sözcük sonrasında kullanılan sıfat cümlelerin nasıl anlamlandırılmış olduğuna bakarak iki cümle arasındaki anlam farkını görünüz. Evet. Şekertü tilmizellezî sa'adeni. Bana yardım eden öğrenciye teşekkür ettim. Şekertü tilmizen sa'adeni. Bana yardım eden öğrenciye teşekkür ettim. Bana yardım eden bir öğrenciye. Bir öğrenci dediğimiz zaman burası nekre oluyor, bilinmiyor. Ama herhangi bir şey, bir ifadesi getirmiyorsak, öğrenciye dediğimiz zaman bir olmadan o şekilde o zaman marif oluyor ki burada da lam-ı tarif gelmiş. Kimin olduğu belli oluyor. Nekre olduğu zaman kimin olduğu belli olmuyor. Bir kalem, hangi kalem belli değil. O kalem hangi kalem olduğu belli. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Sıla cümlesi ve ait zamirleri. Şöyle aşağıya indirelim. İsmi Evet, olmuyor. İsmi mevsullerin kullanıldığı cümleler ismi mevsul, sıla cümlesi ve ait zamir adı verilen bir bütünden oluşur. Sıla cümlesi ismi mevsulden sonra gelen cümledir. İsmi mevsul kendinden önceki isimle sıla cümlesini birbirine bağlar. Dolayısıyla sıla cümlesi isim mevsulden önceki ismi açıklar, niteler, bir bakıma özelleştirir. Yani ellezi elleti'den önceki bir ayrı cümle, ondan sonraki bir ayrı cümle. Onlar birbiriyle bağlantılı. Ellezi elleti kendinden önceki, kendinden so sonra önceki gelen cümleyi kendinden sonraki gelen cümle, kelimelerle anlatıyor, ifade ediyor. Sıla cümlesinin irabı ta yeri yoktur. Ait zamir. La mahalle lehu irab diye bu nahiv kitabında geçer. İrab'dan mahalli yoktur. Ait zamir, sıla cümlesinde nitelenen sözcüğe ait olan zamirdir. Bu zamir nitelenen sözcüğün eril, dişil veya sayı bakımından yapısına uygun kullanılır. Aşağıdaki cümlede gördüğüm çocuk anlamında Arapça söz öbeğinin her bir ögesinin nasıl adlandırıldığını inceleyelim. Peki. Burayı bir kaldıralım. A'cebeni et-tıflu'llezî ra'aytuhu. Et-tıfıl belirli bir isim, marifeli bir isim, marife. İsmi mevsul ellezî. Ra'aytu hu. Hu ait zamir. Ra'aytu fiil fail. Gördüğüm çocuğu beğendim. Zeheber rical ellezine amilna ma'hum. Birlikte çalıştığımız adamlar gitti. Haracel meridu lezî intezara tabib. Doktoru bekleyen hasta çıktı. Has ismi mevsulların cümlede bir ögenin sıfat olarak bulunması. Has ismi mevsulün müptedanın sıfatı oluşu. Evet, has ismin, özel ismi mevsulün müptedanın sıfat oluşu. Evet, el muvazzaf mut'abun. Memur yorgundur. El muvazzaf ellezî ya'melu fi mektebil berid mut'abun. Müpteda, fiil fail mef'ul diye değil, burada müpteda var. Cümle ismiye. İsmi mevsul ve sıla cümlesi. Ellezî ya'melu fi mektebil berid. Haber. El muazzaf müt'abun dedik. Ne oldu? Müpteda haber oldu. Burada aslında anlaşılıyor. Ama bunu uzatıyoruz. Ellezî ya'mel fi mektebil berid. Onu biraz vasıflandırıyoruz. Kimdir ve nerede çalışır? Ellezî ol bir muazzaf görevli ki ya'melü çalışan, çalışır. Nerede? Fi mektebil berid. Postanede çalışan. Evet, yorgundur. Postanede çalışan muazzaf memur yorgundur. El muazzafan ellezan ya'melan fi mektebil berid müt'aban. Evet, burada da tesniye tesniye geliyor. İki memur oluyor burada da. Yorgunlardır ikisi de. El muazzafun ellezine ya'melune fi mektebil berid müt'abun.
Postanede çalışan memurlar yorgundur, yorgunlardır. El, el muvazzafun, muvazzaflar, ellezine ya'melune fil fi mektebil berid mut'abun. Peki, şimdi aşağıdaki cümlenin irabını yapalım. El muvazzafun ellezine ya'melune fi mektebil berid mut'abun. Postanede çalışan memurlar yorgundur. El muvazzafun müpteda merfu. Raf alameti vav çünkü düzenli eril çoğul. Tamam, buradaki vav bu ım, raf alameti olarak burada vav var ve bu müpteda cümlenin başına gelmiş. İbtede, yebtede, ibtida, fe mübtede ve zâke mübtedeun. Oradan da anlıyoruz ki zaten başlamak fiili kullanılmış burada ve iftial babından başta gelen herhangi bir şey. Burada müpteda başta geldiği için müpteda isimlendirilmiş. Ellezine ismi mevsul feta üzerine mebni mahallen merfu çünkü müptedanın sıfatı. Evet, ismi mevsul el muvazzafun ellezine. Bu sıfat ve ismi mevsul. Neyin sıfatı? El muvazzaf. O zaman muvazzaf ne oluyor? Mevsuf. Sıfat mevsuf. Peki sıla cümlesi İrab'da yeri yoktur. Sıla cümlesi irab edilmez. Bu yüzden İrab'da yeri yoktur anlamında la mahalle lehu minel i'rab. Biraz önce demiştik. Evet. İrab'da yeri yoktur. Yani burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece bunu sıla cümlesi diye geçiyoruz. Mutabun haber merfu raf alameti vav çünkü düzenli eril çoğul. Bu muvazzafında olduğu gibi de bunun raf alameti vav'dır. O zaman müpteda, sıla cümlesi, ellezine ismi mevsul, sıfat, bu mevsuf, bu da haber. Müpteda haber ve ellezi ismi mevsul. Peki. Şimdi aşağıdaki cümlelerde ismi mevsullerden nasıl kullanılmış olduğunu inceleyelim. El kitabüllezî ehadethu min sadîki huve gıssatu hub. Arkadaşından aldığım kitap bir aşk hikayesidir. Evet arkadaşlar, yüz üçüncü ve yüz ikinci sayfanın bir kısmını işlemiş olduk. Burayı da bitirelim çünkü aşağısı çok uzuyor. Yani videoları uzatmayalım, bıktırıcı olmasın. İzlerken bıkkınlık gelmesin diye. Burada yüz dördüncü sayfada kalıyoruz. Buradan devam edeceğiz inşallah.